Objeleri seçme ve hareket ettirmenin yanı sıra onları scale ve rotate de yapabiliriz. Evet, devam edelim ve rotate ve scale komutlarına bakalım. Şimdi bu komutları Tool menüsünde bulabiliriz. Burada gördüğünüz gibi rotate ve scale. Onların da kısa yolları rotate için Q, scale için S'dir. Veya açık aktif bir toolbarınız varsa burada bulabilirsiniz. Rotate, scale. İlk olarak rotate tool'umuza bakalım. Rotate'i tıkladım. Şimdi de objelerin üstüne geldiğimizde göreceksiniz ki onların yüzeylerine geldiğimizde rotate yuvarlağımız ona göre değişecektir. Yani yüzeyine göre değişecektir. Mesela en yukarıdaki yüzeye geldiğimizde yani blue ekseninde rotate edebileceğiz. Yana geldiğimizde ise kırmızı ekseninde rotate edebileceğiz. Veya da öbür yana geldiğimizde ise yeşil ekseninde hareket edebileceğiz. Bunun yanı sıra klavyemizin ok tuşlarını da kullanabiliriz. Mesela klavyemizde sağ tuşunun okuna bastığımızda kırmızı ekseninde kilitlenmiş olacağız. Eğer sol oka bastığımda ise yeşil ekseninde ve de yukarı oka bastığımda da mavi ekseninde hareketi sabitlemiş olacağım. Şimdi objeyi nereden döndüreceğimize biz karar verebiliyoruz. Mesela diyelim ki en yukarıdaki yüzeyden rotate edeceğiz. İlk yapmamız gereken mouse'un sol tuşuna tıklamak. Sonradan fark edeceksiniz ki SketchUp size yeni bir çizgi üretecektir. Bu çizgi bir eksene bağlı kalabilir, kalmayabilir. Ama rotate'i yaptırmak için tekrar sol tuşuna tıklamamız gerekiyor. Onun ardından da dilediğimiz gibi objemizi rotate edebiliriz. Bir daha yapalım. Bu sefer e, yuvarlağımızı en köşeye denk getirelim ve bu objeyi köşesinden döndüreceğim. İlk yapmam gereken mouse'un sol tuşuna tıklamak, sonra dilediğim çizgiyi oluşturmak, ardından da bu eksende objemi döndürmek. Tekrar tıkladım Ve böylece objemi döndürdüm. Yani ilk tıklamamız bizim döndüreceğimiz ekseni karar veriyor. İkinci tıklamamız ise döndüreceğimiz açıyı karar veriyor. Bunun yanı sıra objemizi belirli bir açıyla da döndürebiliriz. Mesela bu sefer bu kübü döndüreceğim. Bu köşesinden döndüreceğiz. Ve de mavi ekseninde döndüreceğiz. İlk bir tıklıyorum. Sonra döndürecek ekseni karar veriyorum. Ardından da gördüğünüz gibi sağ altta angle'ı specify edebiliriz. Yani açımızı specify edebiliriz. kırk beş yazalım. Enter diyelim. Objemizi kırk beş derece dilediğimiz yörüngede döndürdük. Şimdi scale aracımız da az çok aynı şekilde çalışmakta. Scale aracımızı burada bulabiliriz. Ya da onun kısa yolu S'dir. Scale aracımıza tıklayalım. Ve de scale yapmak istediğimiz objeyi seçelim. Mesela şuradaki kübü seçiyorum. Gördüğünüz gibi tıklar tıklamaz bizim bir tane box'ımız oluştu. Yani bir tane kutumuz oluştu ve bu kutunun etrafında onu değiştirebilecek noktalarımız oluştu. Şimdi her kontrol noktası objemizi farklı bir şekilde scale yapacak. Mesela bu yöndeki kontrol noktasını hareket ettirdiğimde objemizi sadece blue ekseninde, yani mavi ekseninde büyütecektir ya da küçültecektir. Bu kontrol noktamıza da bastığımızda ise objemizi yeşil ekseninde büyütüp küçültecektir. Veya da şu yukarıdaki kontrol noktamıza tıkladığımızda ise objemizi mavi ekseninde büyütüp küçültecektir. Şimdi eğer ben bu objeyi eşit bir şekilde, yani uniform bir şekilde scale yapmak istiyorsam, köşelerdeki kontrol noktaların herhangi birinde tıklayarak büyüttüğümde objemizi eşit bir şekilde, yani uniform bir şekilde büyütüp küçültecektir.
Ve de eğer bu objeyi iki eksen yönünde büyütmek istiyorsam buradaki kontrol noktalarına hareket etmem yeterli olacaktır. Mesela buradaki kontrol nokta hem yeşil ve hem mavi ekseninde objemizi büyütüp küçültecektir. Veya da buradaki kontrol noktamız objemizi hem mavi hem de kırmızı ekseninde objemizi büyütüp küçültecektir. Scale komutumuzu sadece tek bir obje için değil de birkaç tane farklı objeyi de bir arada scale edebiliyoruz. Mesela bütün objelerimizi seçelim. Scale diyelim. Ve fark ettiğiniz gibi artık bütün alanda benim kontrol noktalarım çıktı. Buradan da istediğim gibi objelerimi hepsini bir arada büyütüp küçültebiliyorum. Aynı şeyi de rotate komutunda da yapabilirsiniz. Bütün objeler seçiliyken rotate'e basıyorum ve de dilediğim noktadan seçip tıkladım. Eksenimi seçtim. Sonradan o noktadan dilediğim gibi rotate'imi yaptım. Evet, gördüğünüz gibi rotate ve scale komutlarımız sahnemizi ya da oluşturmak istediğimiz çizimleri elde etmek için çok kullanışlı araçlardır. Hoşça kalın.